Şimdi Mazhar abi gaza getiriyor. Ben yapacağım bir tane.
Ne söyler?
O Ses Türkiye'de söyleyeceğim bir tane öyle bir şarkı ama. Bir dakika.
Peki.
Bir dakika, bir dakika.
Aslında hepimiz öyle bir şey yapabiliriz.
Gökhan Bey.
Gökhan'cığım bir satır.
Ben arkadaşlar hepinize söz veriyorum.
Ya sen ne?
O Ses Türkiye'de söyleyeceğim bir tane. Lütfen.
Halbuki bize söylese. Aa, bir
Arkadaşlar neden biliyor musunuz? Böyle bir şey söylemek için birazcık böyle kendim güzel bir tane en sevdiğimi böyle hazırlayayım biraz size güzel bir şey söyleyeyim. Şimdi böyle arada
Aa.
olmaz. Bir satır.
şöyle bir şey söyleyeceğim. Nedeni...
Çocuklar seni program başından beri destekliyorlar. Onları kıracak mısın şimdi?
Aa! Ya arkadaşlar. Gol. Arkadaşlar ben böyle bir şey yapacağım. Bir de sürprizle beraber yapacağız bunu. Ne olur bir izin verin ya.
Bir dakika, bir dakika. Benim duyduğuma göre sen Dilek Taşı'nı konserlerinde söylüyor musun? Öyle bir haber aldım.
Ya şimdi çok ya lütfen ya.
Şimdi bir de diyemedi mi söylüyor musun?
Ya yapacağım, yapacağım, söyleyeceğim ama dur şimdi panik ya.
Diyemedi mi? Hayır.
Şu an utandı, utandı.
Çok utanıyorum şu anda.
Ay ne utangaç, ne utangaç.
Utandı.
Dilek taşı.
Utandı.
Dilek taşı bir satır. Bir satır. Bak ne güzel olur. Bir satır.
Bravo.
Bir satır.
Acaba Tarık hocamız da var mı soralım. Tarık hocam var mı Dilek Taşı?
Tabii var var olmaz.
Varmış. Aa.
Aa! Ya bir şey
Gökhan.
Evet,
söyleyeceğim.
Gökhan.
sevenleri.
Aa! Çok panik oluyorum şu anda.
Yaşlı.
Arkadaşlar ne biçim terlettiniz beni?
Açtım.
Mazhar abim. Ah.
Bak bak.
Terliyor, terliyor şu an.
Ya bir şey söyleyeceğim.
Tarık abi söylüyor.
Koskoca mazi, sevdiğim nerede, ben nerede? Suçumuz neydi ki ayrıldık böyle? Kaybolmuş benliğim, ben halde miyim?
Aferin, bravo.
Gözümde canlanır koskoca mazi. Sevdiğim nerede, Ben neredeyim? Suçumuz neydi ki ayrıldık böyle? Kaybolmuş benliğim, ben ne haldeyim? Efkarım birikti, sığmaz içime. Bin sitem etsem de azdır kadere. Gülmeyi unutan yaşlı gözleri, mutluluktan haber ver dilek taşı. Efkarım birikti, sığmaz içime. Bin sitem etsem de azdır kadere. Gülmeyi unutan yaşlı gözlere, mutluluktan haber ver dilek taşı.